İlk düdük geldi İzmir'de. Maça Çaykur Rizespor başlıyor. Ben Arda Vatansever, mikrofondayım. Keyifli seyirler. Papanikolaou sıkıştı, kaybetti topu Anthony Dennis'e. Miroshi. Victor Hugo. Romulo koşusu var Tijanic'in. Victor Hugo kaleye baktı. Uzak mesafe dışarıya. Victor Hugo. Henüz golü yok Göztepe formasıyla Victor Hugo'nun. Tijanic yükseltti içeriye doğru, kafa vuruşu, gol! Novatus Miroshi! Göztepe öne geçiyor Novatus Miroshi'nin golüyle. Duran toptan Çaykur Rizespor'u avlamayı başardı Stanimir Stoilov'un takımı. 26. dakika. Miroshi kafayı vurdu, öne geçti Göztepe. Çok şık bir çalım Victor Hugo'dan. Victor Hugo girdi ceza sahasına. Victor Hugo çevirdi. Vuruş geldi dışarıya Bokele. Çok net bir pozisyondan yararlanamıyor Göztepe. Malcolm Bokele bomboştu ceza alanında. Olawoyin. İbrahim Olawoyin yükseltti arka direğe doğru. Ghezzal orada. Onun kafa vuruşu uzaklaştırıyor Deniz. Miroshi tek top David Tijanic'e. Tijanic dar açıdan denedi. Dışarıya vurdu David Tijanic. Mithat baktı içeriye. Mithat Pala sağ ayakla yaptı ortayı. Kalesini terk etti. Lis savunma karşılıyor. Taha Şahin gelişine vurdu Mateusz Lis. İki hamlede aldı topu Polonyalı. Bu tehlikeyi atlatıyor kalesinde Göztepe. Taha Şahin yükseltti içeriye Ali Sov'a doğru. Kafayı vurdu Lasse Nielsen. Çaykur Rizespor savunmasında büyük boşluk var. Pas şimdi Tijanic'e. Tijanic indirdi Romulo. 2'ye 2 fırsatı Göztepe için. David Tijanic soluna çekti. David Tijanic. Grbic. Romulo. Top kaybı geldi Romulo'dan. Raşit Ghezzal bekletmeden Ali Sov'la oynuyor. Lis kalesini terk etti. Koray. Miroshi. Koray Günter. Kuryu Matsuki. Romulo'nun önüne doğru pas. Ali Kulov kapatmaya geldi orayı. Romulo. Pası Matsuki'ye. Kuryu Matsuki. O da bıraktı. Tijanic kaleci gol! 2-0. 2-0 Tijanic.
Çaykur Rizespor riskleri almaya başladı. Göztepe hemen cezalandırıyor. Farkı ikiye çıkartıyor İzmir temsilcisi. David Tijanic ilk golde Miroshi'ye asisti yapmıştı duran topta. Bu kez kendisi atıyor. Durum 2-0 Gürsel Aksel'de. Romulo yerden oynuyor Kuryu Matsuki. Tekrar Romulo'yu düşündü ama yerde kalmıştı Romulo. Faul düdüğünü çaldı Zorbay Küçük. David Tijanic yükseltti içeriye, kafa vuruşu, gol! Miroshi! Yine Miroshi! Tijanic, Miroshi işbirliğinin ikinci meyvesi bugün bu. Dakika 79, durum 3-0. Kariyerindeki gollerin %66'sını bugün kaydetti Miroshi. İzmir'de son düdüğü çalıyor Zorbay Küçük. 3 puanı 3 golle alıyor Göztepe. Gürsel Aksel Stadyumunda üst üste 7. maçını da kazanıyor Stanimir Stoilov'un takımı.